Şimdi biz kendimizi bir yere koyamıyor olabiliriz. Bazılarına beğendiremiyor olabiliriz. Bazıları bunları maket olarak görebilir. Bazıları abartıyorsunuz diyebilirler. Ama isterseniz biz hangi teknolojiler neredeymiş bir söyleyelim mi? Dünyada kendi uçak ve helikopterini yapabilen 6 ülke var. Birisi Türkiye. Dünyada insansız savaş uçağını üretebilen, insansız savaş uçağına bahsediyoruz. İHA'dan demiyorum bakın, bir kez daha söylüyorum. 3 ülke var, biri Türkiye. Dünyada TİHA üretebilen 4 ülke var. Akıncı'dan bahsediyoruz. Taarruzi insansız hava aracı. Yani karşıdaki bir uçağa hava füzesi atabilmek anlamına geliyor bu. Önünde radarında biri Türkiye. Dünyada sürü İHA teknolojisine muharebe amaçlı sahip 4 ülke var. Biri Türkiye. Dünyada kaç ülke var? 200'ün üzerinde. Dünyada jet motoru teknolojisinden sahip 7 ülke var. Biri Türkiye. Dünyada 5. nesil savaş uçağı üretebilen 5 ülke var. Biri Türkiye. Dünyada hava füzesi üretebilen 7 ülke var. Biri Türkiye. Dünyada lazer silah sistemleri üretebilen 3 ülke var. Biri Türkiye. Biz yalnızca bazı temelleri aldık. Önemlilerini aldık. Bunun yanına ben birçok şey koyabilirim. Denizaltı üretebilenden koyabilirim. Fırkateynler üretebilenlerden koyabilirim. Anadolu gibi sınıfındaki gemileri üretenlerden koyabilirim. İnanın dünyada birçok şeyi üretebilen 10 ülkeden daha fazlası yoktur. Çoğu alıcıdır, satıcı değildir. Alıcıdır. Siz böyle bir ülke yapıyorsunuz ve bunların tamamı teknolojik ürün. Yani teknoloji yaratıyorsunuz. Yani savunma sanayi ürünün içindeki teknoloji, kullanılan boyası, üretim kalitesi ve diğerlerine baktığınızda müthiş bir teknolojik birikimden bahsediyoruz. Ülkenin sanayisiyle beraber savunma sanayi, savunma sanayisi tekrar kalkıyor. Yukarı doğru gidiyorsunuz. Bir örnek vereceğim size. Her şey anlaşılması adına söyleyeceğim. Biz F-35 projesine çalıştık hatırlarsınız.
Evet.
F-35 projesine çalışırken Türkiye'de bazı şirketlere bunların parçasını üretmek için şey yapıldı. Siparişler verildi. Ama ne yaptı biliyor musunuz? Önce şirketleri aldılar. Bunu nasıl üretebilecekleri konusunda eğitim verdiler.
Know-how'ı vermeleri gerekiyor.
Önce know-how verdiler. Eğittiler. Şimdi o eğittikleri birimler, birazdan anlatacağım yerde hikayeyi orada anlatacağım. Şimdi kendi taşeronlarına o eğitimi vermeye başladılar. Şimdi o şirketler dev şirketler oldular. Şimdi onlar kendi altındaki şirketlere yaklaşık Türkiye'de 1500'e yakın alt şirket var. Biz analarını konuşuyoruz. İşte Bayraktar'ı konuşuyoruz, Tayyip'i konuşuyoruz, Aselsan'ı konuşuyoruz, Roketsan'ı konuşuyoruz, işte Sarsılmaz'ı konuşuyoruz, Armelsan'ı konuşuyoruz, Kale'yi konuşuyoruz. Ama 1500 tane de büyük taşeron şirket var. Ve bunların teknolojisini alıp yukarı doğru çıkartıyorsunuz. Öyle bir yere getiriyorsunuz ki o şirket burada TİHA'nın parçasını üretmek için edindiği tecrübeyle dünyada başka bir şeyi üretmek için, sivil parça üretmek için de teknoloji ediniyor. Hani dedim ya, bunun üzerinde saç telinin binde biri
Binde biri.
nezdinde üretebilecek bir malzeme kalitesine üretmeyi öğrendiğinde yalnızca burada istemiyor ki onu, başka bir şeyde de istiyor. O zaman o şirket sivilde başka bir yere onu satmayı öğreniyor. Ne kadar büyük bir şey biliyor musunuz? Hani aşağılıyorlar ya savunma sanayini. Hep savunma sanayi konuşuyorsunuz, savunma sanayi ürünlerinden başka bir şey bilmiyor musunuz? Yok arkadaş. Savunma sanayi bu ülkenin yalnızca teknolojisinin ürünleri. Ben şirketleriyle övünüyorum, mühendisleriyle övünüyorum. Onlarda çalışan işçilerle övünüyorum. O işçilerle biz bunları yapıyoruz. O işçiler de başka bir yere gelecek. Sevgili arkadaşlara sorayım. Şu görüntü var mı? Hani ben dün Gölcük'teydim.
Hı hı.
Gölcük'teydim ve orada Harp İş Sendikası'nın yetkililerle bir araya geldim. Ya bir defa yani bu ülkenin insanları niye seviyorsun diye soruyorsun ya. Bu kadar samimi, bu kadar iyi, niyetli insanlar olamaz. Dün Gölcük'te onlarla zaman geçirdik. Artık güzel de bir sohbet yaptık. Yaklaşık dedim ya 25 bin insan.
Evet.
Bu kişilerin çoğu dünyada herkes tarafından talep edilen bir birimde çalışıyorlar. Çok kritik malzemeler üreten birimlere çalışıyor. Örnek vereyim, denizaltı yapıyorlar.
Hı hı.
Örnek vereyim, ne diyeyim size? İşte fırkateynin yapıyorlar. Dün burada beraberdik. Özellikle fotoğraf çektirdim Harp İş Sendikası'nın. Buradaki arkadaşların tamamı Gölcük'te çalışan işçi arkadaşlarım. Hepsiyle de gurur duydum. Söylemleri beni çok etkiledi. Bakın şu lafı yapmak için çektim. Savunma sanayinin görünmeyen kahramanları. Gerçekten de öyle. Hiç görüyor musunuz?
Hiç bilmiyoruz.
Hiçbirini görmüyorsunuz değil mi? Görme şansınız var mı? Görmüyorsunuz.
Yok tabii ki.
Ben hikayeni dinleyince o kadar afalladım ki. Yani çünkü ben biliyorum, ben sonuçta silahlı kuvvet içindeyim.
Tabii.
Ben daha önce Ordunat'ın fabrikalarına gittiğimde kendileriyle karşılaştım. Ama karşılaşmadığım yerler var. Mesela bir gemimiz arızalanıyor mesela açıkta bir yerde.
Hı hı.
Helikoptere binip atlayıp o gemiyi hareket ettirmek için giden ekip kim? Bu arkadaşlar.
Onlar.
Elbap veya Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde tank arızalanıyor. Şeyde arızalanıyor.
Onu oraya gidip onarmanız gerekiyor. Giden ekip kim?
Yine onlar.
Çatışma bölgesine giden arkadaşlar.
Tabii harekat anında da arızalanabilir sonuçta.
Harekat anında da aynı şekilde arkadaşlar gidiyorlar. Arkadaşlar örnek vereyim. Mesela bu örneği verdiler. Çok gurur duydum. Benim için de çok önemli. Mesela hatırlar mısınız? Bizim fırkateynlerimize şeyler saldırmıştı Yunanlılar.
Evet.
Koçbaşı gibi vurmaya çalışmışlardı. Bizimkiler de geri çekilirler mi? Bizimkiler de daldılar. Mesela onların fırkateyni yapılamazken bizim fırkateynde de hasar oluştu.
Hı hı.
Bizim ekip bir ay sonra göreve göndermişti. Birisi daha sahaya girmeden diğeri yapılıp giren ekip. Her şeyden daha önce. Ya bir defa şöyle bir şey var. Mesela buradaki arkadaşların en büyük şeyleri. Bütün yurt dışındaki şirketler bir defa arkadaşları almak istiyorlar.
Hı hı.
Çünkü bilgileri o kadar, donanımları o kadar önemli ki.
Tabii.
Ve dolar üzerinden ve euro üzerinden. Bugün başka bir şirkete gitseler, Türk savunma sanayi şirketleri dahil olmak üzere 90 bin lirayla 100 bin lira arasında işe girecekler. İyi para değil mi?
İyi para.
Ama arkadaşlar 25 bin lira alıyorlar. Peki sordum arkadaşlar niye gitmiyorsunuz?
Niye gitmiyorsun?
Dediler ki bak şu arkadaş söyledi o lafı. Hatırladığım kadarıyla bu arkadaş söylemişti. Dedi ki bana ihtiyacı olana değil, benim ihtiyacım olana çalışmak istiyorum dedi. Özel şirketin bana ihtiyacı var ama benim devletime ihtiyacım var. Benden de bir tavsiye herkese. Bu arkadaşları kaçırmayın. Bir gün sabrederler, iki gün sabrederler, üç gün sabrederler. Bu arkadaşların da hakkını verin lütfen. Rica ediyorum. Bu kadar büyük lafı ben uzun zamandır duymadım biliyor musunuz? Bana ihtiyacı olanı değil, benim ihtiyacı olana çalışmak istiyorum.
Helal olsun gerçekten.
Bazen diyorsun ya beni nereden, bunları nereden biliyorsun diye, nereden konuşuyorsun? Ben geziyorum arkadaşlar. Bu memleketin insanına dokunduğunuzda onun saflığı ve temizliği size geçiyor ya.
Ya geçmez olur mu? Gerçekten öyle.
Tamam mı?
Ben de o.
Ellerinizi yıkayacağınız en güzel temiz su Anadolu biliyor musunuz?
Aynen öyle.